Dur lan, video kapanmış. Arkadaşlar en sonki videonun maalesef <laughs> ben videoyu yanlışlıkla kapattım da. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. En son devamını çekiyoruz.
Ay kanka, driving my car.
Pat.
Oha, ne oluyor?
Pat. Araba patlar mı lan acaba?
Düşünsene araba topi gibi patlıyormuş.
Ben hapishaneye geri dönüyorum, tamam mı? Biz şeytanlık yaptık. Hapishaneden kaçtık. Ben iyiliği tercih ederim. Ben hapishaneye geri dönüyorum. Dur lan, evden aşağı atacağım kendimi. İntihar et. Tamam ben gerizekalı değilim.
<laughs> Düşünsene kendini atıyormuşsun.
Ve gaz hala çok hızlı şöyle durmuyormuş, uçuyormuş.
Ben şuradayım.
Abla araba sürülüyor.
Kanka bana çarpma.
Abla. <laughs> Abla.
<laughs>
Dur geliyorum, bekle. Gel lan buraya.
Hiç gözükmüyorsun. Aa bak buraya çıktım.
Dur bekle. Oğlum araba uçuyor lan. Dur arabayı yine bineceğim, dur. Arabayı çok güzel park edebilirim ben arkadaşlar.
Helikopter. Helikopter, helikopter.
Pat.
Heavy, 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 heavy.
Tamam çok güzel.
O ne oluyor?
Merhaba dükkan. Dükkana bas.
Kanka helikopterin kapısını açık unuttular.
Merdiven alayım. Merdiveni.
Merdivene gerek yok ya. Yay.
Oğlum ne oluyor? Aa, çok ağır. Abla üzerime merdiven düştü, yardım et. Ha, tuttum.
Oldum.
Oluyor lan çimende niye Plant vs Zombies Horror Mix'teki bırım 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 derken bir tane arkada ses çalıyor, ona benziyor. Oğlum araba hala ses çıkarıyor, araba patlayacak bak. Bir de arabanın modelini söyleyen bilen varsa söylesin, ben bu arabayı gerçek hayatta alacağım.
Tamam.
Lan şu şey değil mi? Bak oğlum %30 sat gerçek ses. Hop. Hop hop hop.
Kanka kendim artık şey oldum. Polis.
O zaman seni
Polis amca.
polis amca git. Lan. Lan. Dur ben sürüyor muyum?
Lan kanka uzaya gidiyorum.
Lan ne oluyor? Tezgah lan bu. Lan. Merhaba ortak. İşe başladığın ilk gün. Ayıları yakalayıp ve tutturak.
Lan.
Okumayacağım.
Lan.
Lan. <laughs> Aynı şeyi söyledik.
Yerine geldim kanka.
Ne?
Ben uzay yerine geldim.
Ben uzaydayım.
Bir tane helikopter gibi benzer uzay aracı var.
Lan portal buldum.
Oranın içine giriyorsun.
Oha! Portal buldum. Lan lan uzayda portal bulundu mu lan dünyada? Girmeli miyim arkadaşlar?
O değil.